Ne var?
Ö, ö, <clears throat> Arkey ve sevgili eşinin romantik gecesi. <laughs> Bebeğim, bu gazeteler o kadar çok yalan söylüyor ki. Hepsini tek tek okunmuş suyla yıkasam bile günahlarından arınmaları mümkün değil.
Ne demek bu?
Romantizm. İkisinin arasında öyle mi? Onların evliliği tamamen palavra. Geceleri birbirlerini nasıl vurmuyorlar şaşırıyorum doğrusu. <laughs> Bir gün Arkey'in hayatına çok güzel bir kız girdi ve belli ki aynı zamanda Arkey'i büyüleyecek kadar cesur ve akıllıydı. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Arkey'i biraz tanıdıysam bizim Arkey o kıza bir süre sonra dönüp bakmaz bile.
Tamam, bu harika. Biliyorum, istemeden yapıyorsun. Ama bazen öyle zekice şeyler söylüyorsun ki.
Bebeğim, <laughs> tatlım, canım.
Hı.
Günaydın.
Günaydın.
Ben dün gece için senden çok özür dilerim. Doğrusu Arkey ile ilişkiniz tam olarak ne boyutta bilmediğim bir gerçek. Ama şu da var. Arkey beni hiçbir zaman yengesi olarak sevip kabullenmedi. Belki nedeni şey olabilir. Madhu, bunu senden saklamak istemiyorum. Sen de artık bu ailenin bir üyesisin. Arkey kendinden pek hoşlanmıyor aslında. Hatta belki de benden bile. Her neyse. Arkey ile beni boş ver şimdi. Bak kader. Seninle ikimizi bir şekilde bir araya getirdi. Diyorum ki birlikte sevgi ve saygıya dayalı bir ilişkimiz olsun. Hatta başlangıç olarak seninle gel hadi karşılıklı çay içelim. Kaç şeker alırsın?
Bir.
Bu arada Arkey de şekersiz içer.
Günaydın yenge. Karıcığım, bak, çay. Yengem odamıza kadar çay getirmiş. Ne kadar duygulandım. Yenge neden zahmet ettin ki? Evde bir sürü hizmetli var. Peki kahvaltıda hazırladın mı? Ocakta bir şey varsa unutma sakın.
Deepali!
Ya da bekleyen biri varsa onu bekletme.
Deepali!
Bak biri çağırıyor galiba. Teşekkür ederim.
Sadece bize çay getirmişti.
Yengem bir şeyi asla tek bir nedenle yapmaz. Zamanla görürsün. Tabii anlaman gerekmiyor. Ya da soru sormanı da beklemiyorum.
Bu çay bana gelmemiş anlaşılan.
Bu, bu ne saçmalık Kenny, ne oluyor?
Aşkım. Al kalbimi. Senin olsun. Tutku doluyum. Tatlım. Kalbimin tutkusu.
Senin tutkun bu işte. Deliliğin bile bir sınırı vardır.
Nesi delilik bunun, söyler misin bana? Daha dün gece aynı şeyleri kendin Madhubala için yapmadın mı? Düşündüm, bugün de ben bir şirinlik yapayım dedim. Seni mutlu edeyim dedim.
Kenny lütfen.
Ya,
Sabahın köründe ne oluyor böyle?
hayatım hiç sorun değil. Toplar akşam tekrar yaparım yani.
Kenny, tatlım, kahvaltı etmeyecek miyiz?
Ne oluyor sana? Gerçekten kabalaşmaya başladın.
Biliyorum tatlım. Ama ne yapayım? Elimde değil. Hala uçağın etkisindeyim. O yüzden beni daha fazla kıvrandırma.
Oho. <laughs>
Ben, ben inip kahvaltıyı hazırlayayım.
Ha.
Tamam mı? Sen de çabuk aşağı gel.
Asıl kıvranan benim. Yine bütün çabalarım boşa gitti. Neyse, inip kızarmış ekmek falan yiyeyim bari.